Selam arkadaşlar, ben Cemkan. Bugün saatlik Bullet Arena'yı, Bullet Arena'yı pardon, Bullet diye okunuyormuş. <laughs> Onu öğrendik. Kazanmaya çalışacağız. Turnuvaya bakalım. Birazcık geç girdik bir 5 dakika kadar ama bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu sefer ciddi oynayacağız. Bakalım, haydi başlayalım. Like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Hedefimiz 1000 like. Her like'ınız destek. 1700 geldi. Berserk atalım 1700 arkadaşlar. Bir sürü video çekmeye çalışıyorum. Üniversite arası turnuvaya gideceğim arkadaşlar. O turnuvaya gitmeden önce 1 dakikalık, 3 dakikalık bir sürü video gelecek. At E3, Verge 4'ü, Kale B1, B4 istiyoruz. Şu an istemiyoruz gerçi. Fil D2, B4 oynayacağım. Rakip bu arada iyi oynadı ha. Helal olsun. BC5, at F5, 7 yedik. At C4 alamaz. Şah var. Kale E1 alabilir şu an. At B5. Buraya gidelim file. Mi? Yok, buraya gidelim. Karar veremedim. Fil F4. H4 geldi rakipten. Vezir A4 oynayalım. Rakip bayağı iyi oynuyor burada arkadaşlar. Beklemediğimden iyi yani. Konuşamıyorum. F4. CKG kayıp mı ediyor? Az sonra. G7. Oğlum neye düşünüyorsun la? <laughs> At E6. Of. Atı oraya da sokmazsın ya. Bir D4. Aa, şah. Almıyor. Niye almıyorsun oğlum? Verdim fili bilerek. Adam şeye bağladı. Evet, vezir H7, kale H4 mat edecektik. Yendik rakibi Berserk'te. Geçelim bir sonraki maça. Bilmiyorum bu video ne zaman girer. Ama büyük ihtimal ben turnuvadayken girecek. Oradan da videolar çekmeye çalışacağım. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Kapalı Spor Salonu'nda olacak turnuva. Belki de bizi üniversitelerden de takip eden kesinlikle vardır diye tahmin ediyorum izleyicimiz. File 6. Bu arada rakibimiz iyi bir oyuncu arkadaşlar. O yüzden birazcık ciddi oynayalım. Aldık bunu. Fil D4, at E5. Piyon öne geçtik. Allah bereket versin. At D3. Fil G7, şah 7. Vezir B6 şah istiyorum şu an. Mat etmek istiyoruz şu an. Vezir B6 oynayalım.
At E2 oynaması lazım. Bu anda at çarpı C1, fil çarpı 2. Rakibimiz bir at kaybetti arkadaşlar. Vezir çarpı D4. Net kale öndeyiz şu an. Kale BC8, E6 yapalım. Vezir F6, kale C1, kale FC8. Çok rahat bir galibiyet. Yani çok rahat, çok profesyonel arkadaşlar. 2400'e karşı vezir F4, vezir çarpı G3. Çok rahat, çok profesyonel. Hatta 2500'müş rakip. 2482 bir galibiyet aldık gördüğünüz gibi. Geçelim diğer maça. Dediğim gibi like'larınız arkadaşlar çok önemli. Like'larınızı bekliyorum. Hedefimiz 1000 like. At F3, C4. Allah bereket versin. 2 tane tempo kazandık. Hem beyazla oynuyoruz hem H3 hemen fil G4'leri kestik. At E5 gidelim. Hemen merkeze alıyoruz arkadaşlar. Fil G5. Şöyle bir rakibe baskı. At E2, at F4 yapalım. At F4 gidelim. Gerçi D4'ü uyuduk. Vurup vurup vezir D4 alabilir rakip. Almadı. At E6 ile başlayalım. Kale C8 ile alalım. Ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Bravo Cemkan. Güzel. A4. Fil F5 oynayabiliriz. Vezir F3 gelelim. Ver F7'yi. Ops. Uyudu rakip. E7'yi mi atla şah çekip alalım. At G6. At çarpı 7. Ver kaleyi. Güzel. Kaleyi mi alsak ya? Kaleyi alıp at E7 geri oynayalım. At E7 ver G8'den matı. At F3 oynadı. Piyonla alalım. Niye verdi atı bilmiyorum. Şah G2 vezir A1'e. Mat olacak. At da gidiyor zaten açmazsa. Çok kolay bir galibiyet bu maçta olmuş oldu. Aslında çok kolay olmadı. Başları biraz zordu ama sonrasında rakip bocaladı. Benim de Hikaru'ya karşı böyle oluyor genelde. Geçelim yeni maça. Archie 2006. 2006 doğumlu birisiyle oynuyoruz büyük ihtimalle. Fransız yapalım bu sefer. Bu açılış o kadar iyi değil genelde. At D5. At B6 oynayalım. At C6. C5 oynayayım. D4 sürdürmüyorum rakibe. Yani bence sürdürmüyorum. Rakip sürdü. Biz de rok yapalım. Bizim neyimiz eksik? At E2. Taşları değişelim.
Buna ben file 6 oynayayım. Şu an bir tane <laughs> C7'deki piyon fazlalığımız arkadaşlar resmen. Güzel. Vezir D6 yapalım. AT4 gelirse veziri merkeze E5'e koyacağım. Gayet güzel vezirim. At G5 geldi. Bunu alabiliriz ya da şöyle bir hamle yapabiliriz. Ama onu at E6 alır. Birazcık düşünmem lazım. Sak vezir E3. Tamam, ben bunu alayım arkadaşlar. Tamam, bunu da alalım. Kale F8 oynayalım. Alırsa at E6 kaybediyor şu E7'den sonra. Çünkü mat olacak aşağıdan. Aşağı 7. Ha, vezir G5 var ama onda da oyun sonunda piyon geri kalacak. Bakalım ne oynayacak. Vezir G5 oynadı. Aşağı 6 gayet güzel bir oyun sonuna geçtik. B2 de alalım. At D3. At C1, at A2. Üçüncü piyonu da aldık. Atı geri dönelim hemen. Şah D7. At E7 şah. A5 sürelim ya da A5 sürelim, tamam. Koşuyoruz piyonlarla. C6 B5 de premove'ladık. At D5 de premove'layalım. Şah D6 görüyorsunuz yine şöyle bir G6 yapalım. H5 Şah C5 yine çok rahat, çok profesyonel bir galibiyete doğru gidiyoruz arkadaşlar. Tamam, atı değiştik. Hemen o çok kolay kazanç oldu. A2, evet, birini zaten vezir çıkacağız. Bu maçı da kazandık. Birinci geldi. Bunu yenmemiz lazım ki rakibi düşürelim arkadaşlar. D3. Okay, niye piyon verdim bilmiyorum. Neyse, bu tarz <laughs> gambitler de oluyor. Rok. At D2. Kale 1. Ups. Ups. Rakibimiz 2500 bu arada arkadaşlar. 2500 olduğunu ben dikkat etmedim. Tamamen benim hıyarlığım. Kusura bakmayın bunun için. Şimdi bir dakika. At G5 gidelim. Vezir D6 G3. Tahminimce. Bu ne be? At E6. Fil F4. Bu vezir nereye gidiyor? Birisi bana bunu söylesin arkadaşlar. Bu vezir nereye gidiyor? Evet, gördünüz. Hemen hıyarlığımızı <laughs> telafi ettik. Ve rakibe minyatür attık. Birinci gidiyordu. Belki de bu galibiyet sayesinde onu yakalamış olacağız. 1500 geldi. <clears throat> Buna berserk atalım. Tamam, gerçekten 1500'müş. Benim çoban matı yapmayı denemez umarım.
D6. Hemen merkezi parçalıyoruz arkadaşlar. D4'ü istiyorum. At F6. Şu an gelişime önem veriyorum. Rook. Bir tane şah çeksek fil D2, vezir B2. Tamam, şah çekelim. Niye düşünüyorsam anlamadım. B2 alalım. Zaten 1300-1500 oynuyorum. Gerçekten enteresan bende. Vezir A3. Vezirim orada düşmez diye tahmin ediyorum. İnşallah. Kale B8 düşmüyor hiçbir şey. Gayet rahat. Çok rahat, çok profesyonel arkadaşlar. Bir maça doğru gidiyoruz. Bu nasıl bir hamle ya? Adam tahtayı boşa koydu resmen. Vezir çarpı D5. 11 saniyemiz var. Birazcık dikkatli olmamız lazım. At D3 şah çekelim. 7 yedik. Kale istiyoruz. Vezir D5. Evet, süremiz azaldı ama hiç sıkıntı olacağını düşünmüyorum ben. Bunu da alalım. Matı yaptık dediğim gibi. O kadar taş öndeyken yani Penguin'le falan oynamam lazım bence sürenin bitmesi için ki ona da kaybedeceğimi düşünmüyorum. Evet, 9. gidenle oynuyoruz. Alapin açılışını yaptık yine arkadaşlar. D5 sürelim. Merkezi alalım hemen. At E2, Rook, Fil G5 oynardım ben. Tamam, bu piyon boş da. Bunu alırız. Fil B1 yerse kaybediyor sanırım. At G3. Ver kaleyi, ver atı. Gördüğünüz gibi çifte tehdit. Neyi alsak kaleyi alalım ilk. Ver diyelim matı. Zaten bunu istediğimiz zaman alabiliriz. Kale F1. Şu an net at öndeyiz arkadaşlar. Vezir G6 geleyim. At H6 istiyorum. Zaten alabiliyordum at çarpı H6. Niye almadım? Yani bir sorsana neden almadım? Neden? Hadi bir tane tekrar yapalım. Bir tane daha yapalım. Sonra atı vuralım. Şimdi vezirini almak istiyoruz. Bir tane daha tekrar. Bir tane alalım. Bunu at F7, at D6. Şu an dolaşıyoruz atla. CKG dünya turunda arkadaşlar. At C5, file 3, at E4, D6 piyonu vezir çıkacak zaten. D7, kale D1'e koyacağız. Rakip zaten gördüğünüz gibi terk etti. 26 rakipler bastırıyor. 25 var bir tane. Chess Pro nasıl okunuyordu ya? Prodigy. Prodigy. Allah Allah. Prodigy. Dahi demek de nasıl okunduğunu unuttum. Neyse, bana yazarsınız yorumlar kısmında arkadaşlar. Böyle okunuyordu diye. Prodigy galiba. Kale B8 oynayalım. B5 gelmek istiyoruz burada. B5, B4. Hemen buraya saldırıyoruz. O piyonu verdi. Alıp kaçıyoruz arkadaşlar. Vur kaç taktiği. Tamam, sürelim buradan. Devam.
Bunu da alalım. Bedava piyon. <laughs> Niye almayalım ki? Hop. At çarpı E4 yapalım. Vezir gitti rakibin. Evet, <laughs> 2230 arkadaşlar. 15 hamlede bu kadar kolay yenebiliyorsunuz aslında. 2000 geldi. Buna ne oynuyorduk? Böyle oynuyorduk galiba. Vezir E2. At F6. Bunu bilmiyorum bak. At D4. Şah falan mı çekiyoruz acaba? At C3. At B5 gideyim. D4 gelmek istiyorum. D4. Mantıklı bir hamle. At A3 peki. Allah. Versek onu vermeyelim ya. At D1 oynayalım. Tamam. A3. Birazcık saçma kaldı. Bayağı saçma kaldı. At D2. At çarpı E4. En azından bir piyon öne geçeceğiz diye tahmin ediyorum. Vezir E7, hatta fil çarpı C7. İkinci piyonu da alalım. Fil E5. Şimdi uzun rok gelmek istiyorum ama fil A3'ler var. Gelelim peki. F3 oynayalım. Bu fili öldürdük. At D7 oynaması lazım bence. Tamam. Fil çarpı F6. Fil D3, fil E4 gelmek istiyorum. Fil E4. Filleri de değiştik bakın. Zorla değiştik yani. At çarpı F6 gelmek istiyorum. At F6. Kaleyi alacağız. D5, D6. D6 sürelim hatta direkt. Tamam. Şah B1 açmazı aldık rakip şeyi. Kale D6. Kale A6 premove'layabiliriz. Gayet safe bir premove. A4, A5. Bunu da alalım. Kale A5 yapalım. Hatta bunu da alalım. H5'i de aldık. Kale B5, A5, A6. Gayet safe bir premove. Kale B7, A7, kale çarpı A7, kale A4, H4 yapalım bir tane. Kale çarpı F4. Bu premove da yapabiliriz. G3. Bunları dizdik böyle. Şimdi buradan premove'larla vezir çıkabiliriz. Tabii ki <clears throat> pat olmadığına dikkat edelim arkadaşlar. Vezir F8, vezir çarpı F5, vezir G5, kale F7, vezir G7. Bir sonraki hamlede matımızı yaptık ve geçtik. 34 olduk. İkinci chess prodigy arkadan geliyor. Ona birazcık dikkat etmemiz lazım. Bakalım rakibimizi bekliyoruz. Emir Beknazarov. Hangi ülke? Kırgızistan, evet. H3. Bu hamlenin amacı fili buraya şey yapmak arkadaşlar. Yiyelim bir tur. Vezirleyeyim. Atla yiyemez. Kale boşta. <laughs> Söyleyeyim.
Ups. Vezir A5. Uzun rok yaptık. E5 istiyoruz şu an. Bunu yiyelim arkadaşlar. Bunu da yesek yedik yedik yedik. Mat olmayızmış inşallah. E5, D5, fil B4. Yapalım. Yapacak bir şey yok. Aman bir dakika. Bir dakika. Premium yapmama gerek yok. Sakin. Şah 8. E5 yapalım. Bir tane şah. Aldım bunu. Kale 8 geleceğim. De. Neyse F4 oynayacak. At G4. Şah F3 oynardım ben. Evet. At çarpı E5. Tamam, sıkıntı yok. Kale E5. F5. Şimdi şah. Şöyle oynayalım. Fil D2. Kale 3 şah. Kale F8. Kale D1 oynuyor. Süremiz azaldı bayağı. Kale 8 geri dönelim hızlı bir şekilde hemen. Fil A5. Şöyle bir B6 şah. A6. Kale B8. Fil A7. İğrenç koydum taşları. Kendimden utanıyorum şu an. Kale C5. Aldık piyonu. Hayır. Mouse skill'imizi de şovumuzu da yaparız arkadaşlar. <laughs> Yaptık. Kazandık. Ya pozisyon inanılmaz kazançtı ama işte böyle arada oluyor. Bu adam pausa bastı. Benimle oynamamak için mi pausa bastı acaba? Bizi geçmiş bu arada. Hemen hızlı bir şekilde yenelim. At G5 gidelim. C3. Bu teori arkadaşlar. Yani buna yapacak bir şey yok. Da bu çok kötü bir hamle fil D7. Ama diyecek bir şeyim yok. Vezir F3 oynayalım. Ver kaleyi ver. Tuttuk şeyi. Piyonu. Bu arada E4 var mı ya? Tamam, D3. Rakip görmedi. Güzel. Gayet worth şu an bizim için. Fil D6 oynayabilir derken piyon gitti, at gitti açmazdan. Bunu da alalım. Atla. At C3 devam. Taşları çıkalım. D4. A3 oynayalım. B4 sürelim. At A4. Yiyemez, kalede bir açmaza giriyor. Terk etmesi lazım normal şartlarda.
Alalım fili. D5 sürelim derken vezir de aldı. Terk etti. Evet, rakip bu arada gördüğünüz gibi arkadaşlar berserk atıyor bizi yakalamak için. Artı bizle oynamamak için pause yapıyor adam. Enteresan yani. 2200'de oynuyor şu an, bakalım ne yapacak. Ama biz bayağı bir ilerledik. Evet, hemen yine Sicilya'yı yaptık. G7, Vezir A5. Bu da saçma sapan bir teori arkadaşlar. Evde denemeyin. <laughs> Bunu evde denemeyin. Bayağı karışık çünkü bunun teorisi. Ama rakip hata yaptı. At E4 aldık. Vezir A5. Hop, at da gitti. Allah bereket versin. Evet, rakip 2358'i de kaç hamlede yendik bilmiyorum ama 10 hamle falandı yani. Gayet güzel gidiyoruz. Bence buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, like atmadıysanız like atıp kanalda abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi like'larınız çok büyük destek oluyor. Yine daha önce oynadığımız bir rakip geldi. Yiyelim, C4 sürelim. At, <clears throat> at C3, at B3. C çarpı D5, fil D3. Evet, atla alması daha mantıklı arkadaşlar. İzole piyona karşı oynaması için. Kale 1. Bizim filimiz daha sanki aktif. A3 yapalım bir tane. Şu at B4'leri kestik. Değişelim şunu, file 3. Derken at çarpı D5 uydu rakip piyonuydu. Kale C1, kalemizi açık attı her zaman. At C3. Kaleyle yiyelim. Yemedi. At B5, ver fili. Verdi. Enteresan. Tamam. Vezir A4. Rakip zorluyor. Bir F4 oynayalım. At E5. 7 yedik. Tamam, bu fil süper. Bakın bu fil gerçekten mükemmel. Kaleci 7 şah. Bunu da değiştik. İkinci piyonu da aldık. Fil E5, bunun artık kazanç olması lazım bir şekilde arkadaşlar. H4 oynayacağım. H4. Fil C4, F5 de boşta bu arada. Adam her şeyi bıraktı. Fil çarpı F5, fil G6 gelmek istiyorduk. Fil D3. At B3 yaptı. F3 oynayalım. Şah F2, G4. G5, G6, F4, F5. Fil E4 oynayalım. F4, F5 geliyor. F5. Rakip çaresiz. Fil D3 vermeyin <laughs> tabii ki file. G6. Alalım file. F6.
Eğer atı çekerse şah çekeceğim. Fil G6, fil D6 tutuyorum. F7, fil D6, vezir. Ya da fil H5 alalım ilk. Vezir çıktık. Vezir F7. Vezir G6. Matımızı yapmış olduk. Bu arada bu adam bayağı yaklaştı bize. Ama bakalım inşallah süresi yetmez. <laughs> Ne diyeyim. <clears throat> El- 50 saniyesi var. Berserk attık buna. Hemen bakalım yenebilecek miyiz bu rakibi? Fil A6 daha iyi bir hamle olurdu. <clears throat> Ups. Boşa koyduk, almadı. Kale E2. Kafama göre oynuyorum. D3. Hızlı bir şekilde yenmem lazım. Bizi geçmesin o eleman. F6. Şah. Kale F8. Çok heyecanlı gerçekten. Süre bitti. Kale uyudu. Bunu da alalım. Umarım birinci olmuşuzdur. Ops. Kale F1. Bunu da alalım. Bunu da alalım. H5. Kale çarpı B3. Vezir B1 koyuyoruz. A5, A4, A3, A2, A1. Bakın Berserk'te bile çok kolay. Yenebiliyoruz. Adam son saniyede nasıl yendi ya bunu? Tüm maçları yendik ama birinci olmadık. İşte bu da birazcık herhalde Berserk atmadığımız için oldu. Son maçı aslında yetiştiremedik ama bence videonun güzel olduğunu düşünüyorum. Zaten burada ne bileyim birinci olsanız herhangi bir ödül verilmiyor. Ama birinci bitirsek <laughs> güzel olurdu. Ne diyeyim? Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse yine dediğim gibi like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.